Sedat Peker, dokuz Haziran iki bin yirmi bir tarihinde attığı tweette kaldığı yerin deşifre olduğunu ve uzun bir yolculuk yapması gerekeceğini, bu yüzden on Haziran Perşembe ve on üç Haziran Pazar günleri çekeceği videoların gecikebileceğini belirtti. Ve dediği gibi oldu. Perşembe günü çekip Mesut Yılmaz, Hayyam Garipoğlu ile alakalı ifşaatlarda bulunacağım dediği videoyu yayınlayamadı. Hemen akabinde sosyal medyaya Sedat Peker'in olduğu otele baskın olduğu, silahlı çatışma yaşandığı haberleri düşmeye başladı. Bu iddiayı sizin için araştırdık. İyi seyirler. Kaçış iddiası doğru olabilir ama çatışma iddiası bize gerçekçi gelmiyor. Nedenlerimizi sıralayalım. Sedat Peker son tweetini Süleyman Soylu için bana sayın doktorum de ile bitirdi. Köşeye sıkıştığında kullanacağı bir kozu ima ediyor olabilir. Bu da bir operasyon sebebiyle köşeye sıkışmış olabileceği ihtimalini akla getiriyor. Kaçış iddiası bu yüzden inandırıcı. Fakat operasyonda çatışma çıktığı iddiasına gelirsek, bu iddiayı hiçbir şekilde teyit edemedik. Peker'in kalabalık olmadığı ve gittiği yerde kendine özel alan yaratmadığı videolarından anlaşılıyor. Örneğin, kalabalık bir ekiple orada olsa videolarını çekerken ona adamları destek olurdu. Ama suyu bırakan, kamerayı tutan, yere düşen yüzüğü alma sahnesinden hatırlıyoruz ki bunları yapan kendi oğlu. İki önceki videoda otelin giriş katı seviyesinde bir yerden videosunu çekmişti. O konuşurken arkadan otelin misafirleri rahat şekilde yürüyorlardı. Kalabalık gidilse, kendini koruyor olsa bir özel alan yaratırdı. O bölgeye giriş olmazdı. Adamları da bölgede olurdu. Ama ailesi ve varsa az sayıda adamıyla dikkat çekmeden otelde bulunuyor fikrindeyiz. En önemlisi ise bir çatışma çıkmış olsa Dubai medyasından, otel misafirlerinin paylaşımlarından bunlar haber olurdu. İyi bir otelde silahlı çatışma çıkması kolay kolay sümen altı edilemez. Büyük bir haberdir bu. Ekibimiz saatlerce Dubai yerel ve ulusal medyasını taramasına rağmen en ufak bir habere rastlayamadı. Bu da çatışma iddiasını tamamen çürütüyor. Dikkate değer her iddiayı araştırarak siz değerli takipçilerimizi bilgilendirme amacı taşımaktayız. Hızlı ve doğru bilgi için kanalımıza abone olmayı unutmayın.